Bazı bakanlar olay yeri inceleme ekipleri gibi yangın bölgesine gittiler. İzleyici olarak. Orada Tarım ve Orman Bakanlığı'nın envanterinde yangın söndürme uçağı ve helikopter olmadığını açıkladılar. Vatandaşlarımız günlerce korku dolu ve belirsiz bir afet süreciyle baş başa bırakıldı. Afet kontrol altına alınamadığı için hala aradan neredeyse bir hafta geçti. Gidişat bugün itibariyle belli değil. Üstelik hem yangınları söndüremiyorlar hem de dışarıdan gelebilecek desteklere de burun kıvırıyorlar. Bakın bu yangınlar komşumuz Yunanistan'da da çıktı. İstanbul'un nüfusunun yarısı kadar olan, on yıl önce iflasın eşiğine gelen, üç yıl önce orman yangınlarında yüzden fazla insanını kaybeden Yunanistan'dan söz ediyorum. Bu son yangınlarda Yunanistan kendi sekiz uçağıyla hızlıca müdahale etti ve yangını kontrol altına alabildi. Bakıyoruz, hani nerede bizim uçaklarımız diye soruyoruz, yok. İki lafın başında millilikten, yerlilikten söz eden hükümete soruyoruz. Hani bizim yerli ve milli yangın söndürme kapasitemiz diyoruz. Hani yerli ve milli uçaklarımız, helikopterlerimiz diye soruyoruz. Yerel yönetimlerle koordinasyon dahi yürütmeyen, ormanları korumayan, vatandaşı korumayan bir yönetimle şu anda değerli arkadaşlarım Türkiye karşı karşıya.